New York'ta alışılmışın dışında olaylar yaşanıyor. Burnumuza pis kokular geliyor. A B D'nin New York kenti büyük bir sorunla karşı karşıya. New York Belediye Başkanı Blasio'nun belediye çalışanlarına getirdiği en az bir doz koronavirüs aşısı olma zorunluluğu talimatının yürürlüğe girmesiyle birlikte şehirdeki yedi bin iki yüz temizlik işçisinin bin dört yüz kırkı yani yüzde yirmiye yakını ücretsiz izne çıkarıldı. Salgını önlemek için alınan tedbir sağlığı tehdit edecek başka bir soruna neden oldu. Şehrin dört bir yanında adeta çöp dağları oluştu. O çöpten dağlar gitgide şehri sardı. Açık hava çöplüğüne dönmüş şehirde kent halkı yetkililerin duruma çözüm bulmamasına tepkili. Ekim ayının son haftasındaki çöp şikayetleri bir önceki aya göre on kat arttı. Halk çöplerin toplanmamasından aşı olmayan temizlik görevlilerinin değil, belediye başkanı Blasio'yu sorumlu tutuyor. New Yorklular sosyal medya hesaplarından sokaklardaki çöplerin görüntülerini paylaşarak tepkilerini dile getiriyor.